Almanya'da Başbakan Angela Merkel, Sosyal Demokratların koalisyon hükümetine katılmayı kabul etmesinin ardından oluşturulan yeni kabineyi kamuoyuna tanıttı. Aydan Özoğuz'un Göç, Mülteci ve Uyumdan Sorumlu Devlet Bakanlığı'na atanmasıyla Almanya'da federal hükümette ilk kez Türk asıllı bir bakan yer almış oldu.
Von Konrad Adenauer stammt der Ausspruch, wenn zwei Menschen immer die gleiche Meinung haben, taugen beide nichts.
Konrad Adenauer derdi ki eğer iki kişi sürekli aynı fikirdeyse ikisinin de bir önemi yoktur.
In diesem Sinne hat Ihnen der erste Kanzler der Bundesrepublik Deutschland eine gute Wegweisung für die möglichen Diskussionen innerhalb der Großen Koalition gegeben.
Bu sözde Almanya Federal Cumhuriyeti'nin ilk şansölyesi büyük bir koalisyonda olası bir takım tartışmaların yaşanabileceğine dair iyi bir işaret vermiştir. Yeni kabinede en çok dikkat çeken isim Savunma Bakanlığı'na atanan Ursula von der Leyen oldu. Almanya'nın en popüler politikacılarından olan 55 yaşındaki von der Leyen, Merkel'in şansölyelik koltuğunun varisi olarak görülüyor. Ancak muhalefetteki Yeşiller yeni kabineden umutlu değil.
Relativ langweilig, vor allen Dingen was das Personaltableau der CDU angeht.
Özellikle Hristiyan Demokrat Birlik'ten gelen bakanlarda olunca sadece birkaç yeni isim görüyoruz.
Wenig Neues, wenig Ambitioniertes.
Heyecan verici bir şey yok. Merkel yarın Federal Meclis'te yapılacak oylamanın ardından üçüncü kez başbakan olarak yemin edecek.